Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, abur cubur göstereceğim. Türkiye, Güney Kore'deki olan abur cuburları. Türkiye'deki bir arkadaşıma gönderecektim ama maalesef e, bazı olumsuz durumlardan dolayı iki üç kere denememe rağmen gönderemedim. O yüzden ben de boşa gitmesinler diye kendim yiyeyim, kendim çekeyim dedim. Öyle e, şimdi sizlere şeyi göstereceğim. Neler var, neler yok onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada e, kuru kurutulmuş balık var. Bu soju diye bir alkol. Bunu içmeye gerek yok alkol. Ee, burada da kurutulmuş yine bir balık çeşidimiz var. Burada acılı ramyon var. Ee, burada da kurutulmuş e, somon gibi somon bir şey var. Ee, burada da e, peynirli bir tane ramyon var. Ondan sonra burada da bu da değişik bir tane ramyon. Aa, bu şey soğuk ramyon. Böyle buz gibi yiyorsun bunu. Burada tatlı bir şeyimiz var. Ana karidesli vardı benim. Ben onu unutmuşum. Neyse. İşte bu şekilde bakın burada bunlar var. Bu bak bunlar tatlı. Bu içecek. Ondan sonra bu da içecek. Bunların hepsinin içeriğini göstereceğim zaten. Anlatacağım. Bak bunlar falan bu şekilde. Böyle bir ortam hazırladım. Yiyeceğiz. Tadına bakacağım. Yani umarım güzeldir. Ben pek sanmıyorum ama neyse, izlemede kalın. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi abur cubur deneme şeysine başlıyoruz. Ortam çok değişik bir ortam. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Maksat video olsun. Ee, şey yapalım, içerik olsun, takılalım. Şimdi öncelikle ben ramyonu hazırladım. Bu hazırladığım ramyon şu arkadaşlar. Bu çok acı bir ramyon. Tamam mı? Efsane acı. Görüntüsü de şu şekilde. Kokusu da bir değişik. Ben bunu daha bir acı yapmak istiyorum. Yani kafayı yedim. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Maksat eğlence olsun. Muhtemelen midem bozulacak. İşte şey de bu şekilde. Bak şimdi. Göstereceğim onu. Bunu bu şekilde at. Uf. Şimdi rengine bak. Şimdi göstereceğim rengini de. Anlayacaksınız zaten. İnşallah bunu da böyle içine atalım da bir şey olmaz. Etraf kirlenmesin. Evet arkadaşlar bak. Bu da böyle. Sosunu da görüyorsunuz değil mi? Ha, sosu da burada. Kapkara. Çok kötü bir şey. Umarım sesim güzel geliyordur. Yani bu şeyden dolayı. Şimdi bu da o diğer sarılı olan var ya, gösterdim ya, o işte. O da e, çizli yani peynirli. Önce bunun tadına, acılısına bakacağız. Bir de peynirli olanına bakacağım. Bu acı çok kötü. Bayağı bir acı yani. Bunu yemek her baba yiğidin harcı değil. Bu arada ben Adanalıyım, Ankaralıyım falan deyip de e, yerim falan deyip de şey yapma, artistlik yapmayın. Çünkü bunlar kimyasal diye düşünüyorum.
Üf, kokusu da birazcık şey, ağır bir kokusu var. Lan bozuk mu acaba ya? Ben de bilmiyorum. Yani bir, bir de sıcak olduğu için birazcık şey olur. Ben bunu bir deneyeyim. Burada A S M R yapabiliyoruz mu? Bilmiyorum, bir deneyeceğim. Al. Anam. Uy. Oğlum acıymış la. Oğlum R P yapmıyorum bu arada. Vallahi acı. Şimdi bir de peynirlisini deneyeceğiz. Peynirlisini koyayım. Bak şimdi. Peynirli güzel olacak. Acıyı azaltacak bence. Hadi bakalım. Oy oy oy. Toz peynir bu arada. Bunu da şöyle kenara koyalım da e, sonradan şey olmasın, batmasın etraf. Yoksa sıkıntı. Peyniri de döktükten sonra bu şekilde normal peynir kokusu geliyor. Yani çok ekstrem bir şey yok. Şimdi bunu bir karıştıralım. Nasıl bir görüntü olacak? Yani çok da ekstrem bir görüntü olmayacak. Aynen. Olmadı. Neyse, o önemli değil. Birazcık tadına bakalım. <clears throat> Kokusu birazcık güzel. Fena değil bence. O kadar da iyi değil. Neyse, bunu geçiyoruz arkadaşlar. Boğazım yandı. Mideyi bozmaya gerek yok. <clears throat> Şimdi burada bu şekilde tadını beğenmeyeceğim kuru yiyecekler. Et ve süt ürünleri yok, o da pardon. Neyse, burada da tatlı yiyecekler. Yani tadı güzel olan yiyecekler var. Oraya ait. Öncelikle tadı kötüymüş. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Burada ahtapot var. Ahtapotun bacağıymış arkadaş. Kurutulmuş ahtapot bacağı. Ben bunları hafif deneyelim. Çünkü hiç yiyebileceğimi sanmıyorum. Yani uf, kokusu da kötü la. Ana. <coughs> Valla kardeş balık ürünlerin kurutulmuş. Aha böyle. Kurutulmuş. Anam anam. Görüyor musun? Bak işte böyle. Bunu löp löp yiyorlar. Ulan video için ne yapıyorum ben ya? Ben dört yıldır Kore'deyim. dört yıldır bir kere bile yemedim.
Bunu yemem lazım. Evet arkadaşlar, tadı güzel. Bunu şu kenara koyuyoruz. Sonra burada böyle bir şey var. Buna bakalım. Bu değişik. Bunun da tadını şöyle bir kapatayım da ağzını. Çıkmaz. Sonra burada böyle değişik bir şey var. Bu da balık. Balığın bir parçası ama hangi parçası tam olarak bilmiyorum. Oh, kötü kokuyor la. Evet arkadaşlar. Bunun da tadına bakmam lazım. Güzel güzel. Ya, bunun da tadına baktık. Tamam. Sıra geldi buna. Bu da bu ne la? Şu, şu balık adını bilmiyorum, unuttum. Bunun şeyleri işte şu alt tarafındaki bak bak gördün mü? Şu alt tarafı bacakları falan işte bu kolları bacakları. Şunu da açalım. Bunun da tadına bakalım. Umarım ses güzel geliyordur. Kaliteli bir içerik yapmaya çalışıyorum. Hayırlısı. Bu arada kanalıma abone olabilirsiniz. Like falan atabilirsiniz. Twitch'te de canlı yayınlara katılabilirsiniz. Takılıyoruz yani yavaş yavaş. Açamadım lan. Baba bu balıkların kokusu hep aynı ya. Bu da bu şekilde. Bunu da şöyle bir tadına bakalım. Neymiş bu? Evet arkadaşlar, bu da çok güzel. Fena değil. Geldiğinizde yiyebilirsiniz. Bu da güzel yani, bu fena değil. Şimdi burada etimiz var. Et. Bu arada arkadaşlar burada böyle bir balık daha var. Ondan sonra böyle bir balık daha var. Ulan hep de balık almışım, bu ne ya? Abi de bu var. Bunları yedik sayalım. Sonuçta hepsi balık yani, kurutulmuş balık. Hmm, ne olacak? Yesek ne olur, yemesek. Eti merak ettim. Yani beef steak diyor. Bunun şeyi de adı nasıl bir şey olabilir acaba? Buna bir bakmak lazım. Pastırma gibi bir şey mi acaba? Ha böyle. Bence bu pastırmaya benziyor. Bunun tadına bakayım.
Neyse arkadaşlar. Şimdi tadı kötü olan şeyleri, yani güzel olan ama fena olmayan şeyleri geçtik. Şimdi tadı güzel olanlar. Burada içeceklerimiz de var bu arada. Şimdi en sevdiğim. Bayılırım. Bu arkadaşlar ballı bir cips. Cheetos. Anladın mı? Gördün mü? Açalım. Bak bu şekilde. Gördün mü? Bu güzel. A S M R oluyor mu? Yanlış anlaşılmasın. Bunun tadını tam anlayamadım. Bir daha dinle, yiyeyim mi? Bu güzel arkadaşlar. Bunu gelince yiyeyim. Bir daha bakalım buna. Burada da yine ballı değişik bir cipsimiz var. Bunda şekli şemali böyle. Bu birazcık yapışkanlı bir şey. Fena değil. Güzel. Şimdi çok yedik. Biraz ağzımızı şey yapalım. Islatalım. Burada arkadaşlar Güney Kore'ye çok meşhur olan pirinç suyu var. Aynen. Rice drink. Pirinç suyu böyle bir şey. Tadına bakacağım. Daha önce hiç içmedim. Vallahi içmedim. Çünkü ben böyle şeyleri sevmiyorum. Ama sırf video olsun diye içiyorum. Hmm. Bak. İçinde şey var. Görebiliyor musunuz? Bak gördün mü? Bunlar kurt değil ha. Bunlar şey pirinç işte pirinç. Bu da pirinç suyu. Oğlum kurt mu lan yoksa? Yok lan değil değil. He, pirinç pirinç bu. Kurt olsa anlardım tadını. Tadı şey sweet, şey tatlı bir tadı var. Güzel yani. Bunu içebilirim oğlum, fena değilmiş ha. Yani fazla aşırı, ya bildiğin sulu şekerle. Şimdi gelelim yiyeceklere. Burada arkadaşlar chipsten yok, ramyondan cips yapmışlar. Acılı. Bu şekilde. Gördün mü? Bunu da hemen açalım.
Hmm. Bak içi de bu şekilde. Aa böyle. Topalak. Tadı fena değil. Burada da ha, bu da cheddar cheese'li, cheddar peynirli e, snack var. Güzel. Bak bu çok güzel. Bunun bir de sarımsaklısı var. Yeri gelirse Kore'ye falan yiyin bunları. Bunlar güzel yani. Güvenerek yiyebilirsiniz. Oo, bak bu çok iyi. Vallahi bu çok iyi. Bak gördün mü? Bak vallahi bu çok iyi. Ekmek kırıntısı gibi. Ekmeğin sertleşmiş hali. Üstünde de çez, e, çiz, e, peynir koymuşlar. Vallahi güzel. Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Affedersiniz ama önünüzde yiyorum ama yapacak bir şey yok. Bu da arkadaşlar. Bak buğday suyu. Gördün mü? Burada buğday var. Buğdayın suyu. Çok değişik. Bir içelim. Boğazımızda kalmadı. Tadı kötü. Bu ne la? Arkadaşlar bunun ne olduğunu, yani ne olduğunu bilmiyorum. Tadı kötü ya. Yani böyle su gibi ama değil gibi, anlamadım. Evet. Burada böyle bir şey var. Bunlar böyle satılıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Hiç de sormadım. Niye sormadım onu ben de bilmiyorum. Ama tadı güzel. Daha önce denedim. Ha, burada bir daha deneyeyim. Açılırsa. Aha, açıldı. Böyle yağlı bir şey. Bu şekilde açılıyor. Bu neye benziyor biliyor musun? Türkiye'deki şekerparenin azıcık sertleşmiş hali. Öyle düşünün.
Burada da mısırlı yapışkanlı şey var. Bu Güney Kore'nin kültürüne ait. Her Seollal diye bir bayram var. Seollal. Yani geleneksel bayramlarında hep bunlardan yaparlar bu tarz şeylerde. Böyle böyle çeşitli muz falan var. Görebiliyor musunuz? Şöyle. Neyse boş ver. Bir de böyle bir şey var. Ne olan da anla bakalım. Bak. Ana. Döküldü. Neyse temizleriz. Mısırdan yapılmış. Dışı küncüyle kaplı. Hafif de yapışkanlık şeysi var. Böyle bir şey. Bunu da denedik. Bunu da denedik. Aha. Bu. Yosun. Yosun arkadaşlar bu. Hiç sevmem. Ama video için yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Böyle. Allah'ın nimeti ama ben sevmiyorum. Yosun. Kurutulmuş yosun. Bunu genelde pilavla yiyorlar. Çorbanın içine atıyorlar. Seveni çok, sevmeyeni de bir o kadar çok. Evet arkadaşlar. Tadı güzel. Fena değil. Yiyebilirsiniz. Geldiğiniz zaman. Bu tür şeyler çok fena. Şimdi geldik bir sonraki içeceğimize. Doktor Pepper. Bu Güney Kore'ye ait değil. O yüzden yanlış anlaşılmasın. Bu tadı değişik diye aldım. Yoksa Güney Kore'ye ait olduğundan değil. Yanlış anlaşılmasın yani. Arkadaş bu ne? Bu ne lan? Aman Allah. Ah. Baba bunu içmeyin. Bu ne oğlum? Bir daha bakayım. Neyi biliyor musun bu? Bak tadı neye benziyor biliyor musun? Bademi alırsın. Ee, bademin o şeyi var ya, içindeki olgunlaşmamış badem var ya. Kırıyorsun, içinde olgunlaşmamış badem var. Tat aynı tat. Koku aynı koku. Badem demişken şimdi tatlı bir honey, butterland, yani tereyağlı, e, ya şeyli ballı şeye geldik. E, badem. Bunlar Güney Kore'de çok fazla yeniyor, meşhur yani. Bu da bu şekilde.
Aha böyle. Bak bu iyiymiş. Evet. Şimdi benim favorilerimi söylüyorum. Bu çok iyi. Bunu kesinlikle yiyin. Bu da çok iyi. Efsane. Bunu da kesinlikle yiyin. Bu üçüncü mükemmel. Bunu da yiyin. Ondan sonra bunu içebilirsiniz. Ama ben içmiyorum. Bu da güzel. Bu da atıştırmalık. Güzel yani. Böyle ağzın tatlansın diye güzel yenir. Bu ortada kaldım. Yani öyle böyle. Çok da ekstrem bir şey yok. Bu, bu tatlı ama bunu ben beğenmedim. Bu bunun ne olduğunu ben de anlamadım. Diğerleri de boş verin zaten. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet. Ben şuradan şeyi kapatayım. Bay bay. Twitch unutmayın. Abone falan. Aklınızda olsun.